Biz daha girer girmez daldık konulara.
Evet.
Bir herkese merhaba diyelim.
Direkt güzel bir Evet, aynen öyle. Ee, merhabalar.
Herkese merhaba. Aynen, bugün gündüz vakti çekiyoruz. Benim böyle bir içim açıldı ya.
Senin evet bir enerji geldi sana.
Evet, bir enerji geldi. Ben böyle gündüz insanıyım, yaz insanıyım, güneş güneş insanıyım ya.
Tam zıttım. Yemin ederim tam zıttım ben.
Gerçekten mi?
Akşam insanıyım, soğuk insanıyım. Yemin ederim sana. Yemin ederim sana.
Ben yani şu kadarcık bir güneş göreyim, böyleyim.
Evet. İmkanı yok. Ya imkanı yok. Zaten o şeyi bu sayılı senin o güneşlenmenden, o sporlardan falan belli yani gündüz insanı olduğun. Ama yok, imkanı yok yani. Belki de şeyden kaynaklanabilir. Hani bu e, yıllarca Almanya'da büyümüş olduğun verdiği bir etkisi olabilir. Hani hep soğuk bir memleket orası ya. Genellikle kapalı, yağmur vesaire falan.
Evet, çok depresyona sokuyordu ya.
Onun etkisi olabilir. Değil mi?
Ya bir de Antalyalıyım yani.
Değil mi?
Öyle bir yerden çıkıyorsun, tatile bir geliyorsun. elli derece bir hava.
Öyle bir şey var değil mi? Evet.
Aynen.
Tam zıttı yani bakıldığı zaman.
Gerçekten. Ha, bugün bu, bu arada bir konuğumuz daha var.
Aynen.
Paşa. Anneciğim bir bak. Merhaba de. Hi. Bir bak. Yok.
Şu an bakmıyor.
Keyfi isterse. Aynen. Şimdi Paşa'nın totosuyla <laughs> idare edecek gibisiniz.
Şu an iki buçuk kişiyiz videoda. Ee, <laughs> ürün yerleştirmemiz yoktur. Her şey orijinaldir arkadaşlar. Efektimiz değil yani. Ee, bakalım bence güzel de bir hava kattı diye düşünüyorum hayvancağız.
Evet.
Hayvancağız.
Cağız.
Cağız.
Şöyle bir şey yapacağım.
Evet.
Benim telefonumda birkaç notum vardı. Onları alıp geliyorum.
Buyurun efendim. Tabii ki de.
<laughs> Çünkü o kadar balık hafızalıyım ki telefona ne yazdığımı bile hatırlayamıyorum.
Aklına hiçbir şey yazamıyor, tutamıyor. Sanırsın altmış yaşında. Yani bu yaşta neyin aklını tutamıyorsun acaba ya? Değil mi?
Ne?
Evet, arkandan konuştum şu an. Şu an arkandan.
Ne dedin?
İzleyince görürsün.
Ne dedin?
İzleyince görürsün.
Ee, bakıyorum.
Evet.
Öyle notlar almışım ki anlamıyorum şu anda.
Ne diyorsun? Aa. Aa. Nasıl, nasıl an- Arapça mı yazdın? Niye anlamıyorsun? Tersten mi yazdın?
Anlamıyorum.
Nasıl anlamıyorsun?
Çok çarpık çırpık yazmışım.
Aa. Aa. Hiçbir şey çağrıştırmıyor mu? Evet. Dediğim gibi hani <laughs>
Hi. <laughs> Evet, sendeyim.
e, derslerde bizim Alman Dili ve Edebiyatı okuyorum demiştim zaten bir önceki partımızda. Genellikle dil, e, daha doğrusu dil nereden türedi, ondan sonra dili kimler konuşuyor, kim nerede konuşuyor, dilin işlevleri vesaire, hangi yaşlarda dil öğretilmesi lazım. Hani bu tarz konular konuştuğumuzdan ötürü derste birkaç not alıyorum ben. Hani e, sorular da çıkabileceğini düşünüyorum. E, bu bizim derslerimizden.
Bunları da bu podcastlerde ara sıra ya da e, belki bir podcast'in tamamında bunları tartışabileceğimizi düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Katılıyorum.
Hı hı.
Ee, yani şunu biliyorum. Türkiye'de çok fazla dille ilgilenen genç var.
Evet.
Bunun farkındayım. Ee, o yüzden onlar için de ilgi çekici olabilir diye düşünüyorum. Şimdi dillere bir merak var ama Almanca'ya nedenli var onun bilmiyorum. Çok görmedim biliyor musun? Mesela Kore ile ilgilenen, mesela Kore dizilerinden artık onların bir tık daha böyle K-pop'un falan böyle ünlenmesiyle birlikte Kore'nin ününün artması, Korece'nin ilgi görmesi, ondan sonra Japonca olabilir, işte İngilizce zaten keza fix.
Hı hı. Evet. O zaten.
Ama ben Almancayı çok görmedim. Böyle Alman, Almancayı öğrenmeye çalışan böyle ortaokul, lise seviyesinde çocuk gördün mü hiç?
Hiç görmedim, inanır mısın?
Değil mi?
Çok güzel bir şey değindin aslında.
Almancaya olan ilgi azalıyor olabilir mi?
Öyle bir azalıyor ki hatta bu devlet mertebesine bile e, gözüküyor. Nasıl gözüküyor? Şöyle, artık e, liselerde Almanca ders kaldırılıyor.
Öyle mi?
Evet.
Aa, bunu bilmiyordum.
Bu kaldır, kaldırıldı hatta. E, onuncu sınıf, on birinci sınıf ve on ikinci sınıflar artık müfredatta yine Almanca görüyor. Bunlar devam edecek, Almanca devam edecek. Ama bu seneki yani e, dokuzlar, yeni başlayan dokuzlar, lise birler artık Almancayı seçmeli olarak alabilecekler sadece e, liselerde.
Öyle değil miydi zaten?
Aa, Almanca mecburiydi tabii ki de.
Zorunlu muydu?
Tabii ki de.
Bana bak okumamışım gibi. Sanki üstünden asır geçti. Hatırlamıyorum. Eskide kaldı o günler.
Aslında hani kaç beş sene mi oldu? beş sene beş sene oldu tabii. Liseden biz mezun olalı, değil mi?
Mezun olalı, evet.
beş sene oldu. Ama yaşlandık be. Vallahi yaşlandık. Bu beş sene içerisinde türlü türlü şeyler yaşadık. Yemin ederim türlü türlü şeyler yaşadık.
Bak tam seninle bir ara konuşmak istediğim bir konunun üzerine parmak basıyordun ki sıyrıldım, başka bir yere gidiyordun.
Hadi bakalım.
Ben tutayım seni orada.
Okey.
Şimdi yaşlandık falan filan diyoruz ama böyle şakayla karışık söylüyoruz bunu ama bence bu ciddiye alınması gereken bir konu. Şimdi benim şöyle bir şeyim var. Kendimde fark ettiğim. Eskiden bana söylediklerinde mesela benden daha yaşlı büyük olanlar söylediğinde işte şu yaşta şu oluyor, yirmi üçte bu oluyor, yirmi beşte şu oluyor. İşte ben on yedi iken mesela bana gelip de o daha senin daha ne fikirlerin değişecek yani daha çok değişecek sin diyen çok fazla oluyordu.
Evet.
Ben böyle diyordum ki ne kadar değişebilirim yani ne kadar olabilir? Ben şimdi de çok büyüğüm zaten falan diyordum, tamam mı?
Evet.
Şu anda yirmi üç yaşında şunu söyleyebilirim ki inanılmaz değişiyormuşuz.
Kesinlikle.
İnanılmaz değişiyormuşuz. Bak çok konuda. Mesela ben beni yıllar öncesinde bu kadar renkli bir kıyafetle görmem mümkün değildi. Ben böyle daha çok siyah giyineyim, koyu renkler seviyordum ve renkli kıyafetlerden çok uzak duruyordum. Şu anda bana siyah giydiremezsin yani. Çok zor.
Ciddi misin? Oh.
Yani gardıroptaki siyah kıyafetlere elim gitmiyor şu anda. Daha renkliyim, tarzım çok fazla değişti.
Hı hı.
Eskiden daha farklı bir tarzım vardı. Tarzdan kastım yani daha mesela şık giyiniyorsun mesela atıyorum.
Hı hı.
Şimdi daha spor giyiniyorsun gibi ya da bilmiyorum, hayat stili olarak daha farklı bir kafaya eriştim. Daha hippie bir kafadayım mesela. Hala kendimi keşfetmekteyim şu anda. Bir değişim olduğu için kendimi şu an anlamaya çalışıyorum ve hangisinin gerçekten bana en uygun olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü yıllarca şu anki istediğimden ve olduğumdan o kadar uzak yaşamışım ki şu anki kendimi bulmak aşırı zor.
Hı hı.
Onu bir söyleyeyim. Bu daha değişebilir mi?
Tabii ki de.
Değişebilir. Mutlaka değişecektir. Artık o kanaatteyim. Yani ne değişecek demiyorum artık kesinlikle.
Ki değişmesi de lazım. Ben öyle düşünüyorum.
Kesinlikle değişmesi lazım.
Hı hı.
Hayat standardı olarak, işte yaşam tarzı olarak bilmiyorum, çok değiştim ya. Bilmiyorum, kafa yapım çok farklı. Dış görünüşüm olarak mesela hoşuma giden, benim şu anda cesaret edemediğim bir tarzım var. Bak yani kafamdaki.
Nedir mesela?
Türkiye'ye bir tık absürt kaçabilecek bir tarz. Ekstrem, maksimalist kıyafetlerde absürt renkleri birbiriyle e, kombinlemek mesela ya da kesim olarak ya da model ve tarz olarak gözlükler, aksesuarlar, kıyafetler, aşırı absürt şeyler hoşuma gidiyor şu anda.
Onun yeri işte Türkiye değil, değil mi?
De- değil evet.
Değil mi?
Eminim ki öyle giyinsem yani sokakta yürüsem binlerce bakış üzerinde olur ve ondan rahatsız olursun.
İhtimali çok yüksek. Çok yüksek tabii.
Evet.
Hani hele ki hani bir kadın için hani sokakta o şekilde yürümek hani zaten hep bakışlar üzerinizde oluyor çoğu zaman. Ee, ve üstüne bu şekilde hani bir o şekilde giyindiğin zaman Türkiye'de marjinal oluyorsun. Hani çünkü çok tutturabilirsin tabii ki de.
Tutturabilirsen evet. Bir ünün varsa marjinal oluyorsun. Eğer random geçiyorsan cringe oluyorsun. <laughs> Saçma oluyorsun yani bence.
Cringe'den ziyade itici diyoruz tabii.
Utandırıcı, utanç verici. <laughs>
<laughs> Atıfta bulunuyoruz bir önceki e, podcast'imize. Bir önceki podcast bunları konuşmuştuk.
Evet.
Artık ne diyoruz? E, cringe kelimesi kullanmıyoruz.
Öyle bir karar almadık bu arada. Benim öyle bir argümanım yok. Ben hala okeyim yani onlara.
Sen o zaman e, cringe'ine kal.
Ben kullanıyorum.
Ben
Sen bir kullan bak ben sana ne yapıyorum. Aa, oha abart.
ben kullanmam. Asla kullanmam.
Abart.
Kullanmam. Kullan. Cringe kelimesi çok cringe'tir. Bu kadar. İlk kez burada kullanıyorum, burada bitiriyorum. Burada bitiriyorum.
Ispartalı olduğunu Ispartalıyım demeden nasıl anlatırsın?
Bu şekilde anlatırsın. Bir nokta yani. Noktamı koyarım en sonunda.
Tamam her neyse.
Evet.
Şimdi sana soracağım. Bu arada sadece dış görünüş olarak e, anlaşılmasın.
Hı hı.
Hayat tarzı olarak da mesela hobilerim değişti. Hoşlandığım şeyler değişti. Düşünce tarzım değişti. Eskiden dışarıda olmayı, gezmeyi, tozmayı daha çok severdim. Eve hiç giresim gelmezdi. İnanır mısın şu an evden çıkasım gelmiyor.
Hı hı.
Gibi gibi şeyler. Sende durum ne?
İnanır mısın? Hani e, tabii bu çokça dile getirmediğimiz konular aslında. Hani e, bizdeki değişimler.
Hı hı.
Çünkü hani bizdeki değişimi nasıl fark ediyoruz biliyor musun? Dışarıdaki dışarıdan bir yorum geldiği zaman fark ediyoruz o değişimi.
Hmm.
E, mesela hani geçen seninle konuştuğumuzda keza hani bir arkadaşım daha söylemişti bana Almanca konusunda mesela. Türkçe konuştuğumda e'leri çok vurgun, çok baskılı söylüyorsun denmişti bana. Ama ben hiç fark
Onu ben o önceki videoyu editlerken de fark ettim.
Aynen demiştin bana, çok iyi hatırlıyorum.
Evet.
Ve sen dedikten sonra ertesi gün bir arkadaşım daha söyledi bunu bana.
Gerçekten.
Evet, peş peşe geldi bir yorumla ve o şekilde fark ettim mesela bendeki bu değişimi, bu farklılığı mesela. Ee, o yüzden hani her konuda etki tepki muhabbeti var söz konusu. Şimdi sendeki değişim, e, senin hani geçen yılları hatırlıyorum böyle. Hani yine bu kadar renkli giyinmiyordun mesela dediğin gibi.
Evet.
E, tabii de renkler ve zevkler asla tartışılmaz. Tartışılmamalı zaten, tartışılmamalı.
Tabii ki.
Hani kişiye özgün olması lazım ki hani herkes zaten aynı şekilde düşündüğü zaman ya da aynı şekilde olduğu zaman giyiniş tarzı olarak, düşünce tarzı olarak çok monoton monotonlaşmaya gideriz. Ankara gibi bir şey oluruz.
Hmm.
Anladın mı? Çok monoton oluruz yani. Ankaralı kardeşlerime selam olsun buradan. Ee, biraz
Sen Ankara'yla monotonu mu bağdaştırdın az önce?
evet. Teşekkür ederim.
Özür dilerim ama evet.
<laughs> Bu, bu da kafa sallıyor. Aynen öyle. Güzel.
Almanya'nın Türkiye şubesi Ankara.
Gibi bir şey aslında.
Gri, insanlar sürekli bir iş telaşı peşinde.
Değil mi? Değil mi?
Evet.
İstanbul'da da bu var. Ama İstanbul'da en azından bir renkli bir hayat var.
Evet, evet. İstanbul daha renkli kesinlikle.
Değil mi?
Daha kreatif.
Kesinlikle. Daha kesinlikle daha kreatif, daha kreatif. İnsanlar hani en azından bir şeyler uğraşıyor ve hani hayatı renkli görüyorsun.
Ankara'yı bir tık öyle yapan memur şehri olması galiba, değil mi?
Kesinlikle. Tamamen ona.
sekiz beş muhabbeti onu, evet.
Kesinlikle. Ben de tamamen ona bağlıyorum. Sabah sekiz gidiyorsun dediğin gibi beşte eve dönüyorsun. Zaten dışarıda işte ne bileyim metrobüs varsa metrobüs falan filan çarşı. Çok gitmedim Ankara'ya. iki üç kez falan gittim ama o bile yetti bana. Ee, <laughs> oraya gidiyorsun ki benim kardeşim de orada okuyor. Hani biliyorsun Emine Hacettepe'de okuyor orada. O da Almanca öğretmenliği okuyor. Tabii bu da farklı bir podcast'in konusu olsun.
Konu aynen.
Çok e, farklı konulara giriş yapıyoruz. E, genel olarak değişim. Bak çok güzel bir konu aslında. Hani değişim nedir mesela?
Hı hı.
Bizdeki değişim nasıl e, fark ediyoruz ya da ne bileyim e, değişim olması lazım mı şeklinde sorular. Hani bana soracak olursan dediğin gibi mesela sendeki değişim e, daha demin bahsettiğin değişim fiziki bir değişim.
Hı hı.
Hani e, renk şeylerin olsun, seçimlerin olsun ya da ne bileyim e, kombinlerin olsun, şu olsun, bu olsun. Bu biraz daha fiziki.
Hı hı.
Bu tamamen etki tepki. Baktığın zaman belki bu bilinç altında bile işliyor olabilir. Hani sağdaki, soldaki arkadaşlarına ya da videolarından görüyorsun. Ondan sonrasından benimseyip kendi üzerine uygulamaya başlıyorsun. Bu da bir seçenek. Böyle bir şey de olabilir bak.
Hmm.
Yani bilimsel açıdan, psikolojik açıdan bunu yorumlayacak olursak.
Hmm.
Ee,
Aslında burada kilit soru şu oluyor daha çok. Değişim neye dayanıyor?
kesinlikle. Kesinlikle.
Maruz kalmaya mı?
Evet.
İçten gelen bir değişim mi? Aslında hep oydun da bulamadın mı?
Hı hı.
Mesela değişmedin sadece buldun mu?
Kesinlikle.
Gibi bak bunu not al.
Dur. <laughs> Dur hemen bunu ben bir not alayım.
Ben bunu unuturum. Benim aldığım nottan da hayır gelmiyor. Ne olur sen al. Ben anlamıyorum. Kendi aldığım notları da anlamıyorum. Sen al.
Hemen ben bu notları alayım.
Sen aramızdaki çalışkan çocuksun.
<laughs> Çalışkandan ziyade aramızda sen unutkan çocuksun. O yüzden ee, bu şekilde notları buraya alalım.
Evet.
Hatta not kısmı açık dursun. Bu şekilde kalsın. Ara ara şey not alırız. Kesinlikle çok çok farklı peş peşe sorular sordum mesela. Hepsi aslında birbirine dayanıyor. Hani bir nevi zincirleme sorular bunlar. Ee, değişim nedir? Değişim neye dayanıyor? Hem bilimsel açıdan yorumlayabiliriz bunu. Hem tecrübesel açıdan yorumlayabiliriz bunu. Psikolojik açıdan yorumlayabilirsin bunu. Felsefik açıdan da yorumlayabilirsin bunu. Değişim her anlamda, hayatın her anlamda karşına çıkan olan çıkan bir şey. Ee, ve herkeste aynı olan bir şey değil.
Hı hı.
Çok güzel bir şey aslında değişim. Ee, ben değişimi biraz etki tepkiye bağlıyorum. Dışarıda ne görüyorsan odur. Ee, ben öyle düşünüyorum.
Ben şunu biliyorum.
Hı hı.
yirmi üç yaş, yirmi beş yaş, yani yirmi üç yirmi beş yaş artık tamamen karakterinin oturmaya başladığı, kendini bulmaya başladığın yaşlar, yani o gerçek benliğini keşfetmeye başladığın yaşlar diyebiliyorum ben.
Evet. Çok doğru.
O yüzden
O yüzden değişimin bu zamanlarda yaşaması şu an atıyorum.
evet, bu arada işte ona geleceğim.
Evet.
Aslında yirmi üç yaş artık tamamen he, bir dakika ya ben neyim, ne seviyorum, neyden hoşlanıyorum, kimim aslında, nasıl bir hayat sürmek istiyorum konularına daha çok odaklanabileceğim bir dönem ve galiba fizyolojik olarak da artık hani zihinsel olarak da o dönemde oluyorsun. O yüzden bilmiyorum, evet bu konuyu bir gün bir podcast konusu yapabiliriz.
Kesinlikle çok güzel bir konu olur. Ee, çok kapsamlı bir konu olur. Hatta o konu hani bir podcast'i içerebilir dediğin gibi.
Evet.
Ee, çünkü biz bunu derste mesela e, konu olarak da işlemiştik.
Hı.
E, yanlış hatırlamıyorsam isim olarak e, bir yanlışım varsa düzeltin arkadaşlar. Erikson diye bir adam olması lazım. Erik Erikson diye bir adam olması lazım. Onun bu şekilde aynı e, Piaget bir de e, Sigmund Freud gibi bir kuramı var ve bu kuram buna dayanıyor.
Hı
yirmi ile yirmi bir ile otuz yaşlar arası e, insanın bir kimlik karmaşası yaşıyor.
hı.
E, ondan sonrasında işte keza ilişkiler konusunda bu yaşlarda çok önemli. Çünkü bu yaşlarda eğer düzgün bir ilişkin olmazsa ileriki yaşlarda evlenme ihtimali çok düşüyor.
Hı hı.
Ama bu yaşlarda güzel sağlıklı bir ilişkin varsa güzel bir ilişki yaşaman da mümkün. İleriki.
Bekarlığın hayırlı uğurlu olsun.
Aynen öyle.
Ömür boyu bekarız. Yani daha bu dakikaya kadar bir şey olmadıysa evet yani.
Bu dakikadan sonra bir şey olmadıysa zaten benim alternatif olarak Müge Anlı'm var. E, Müge Anlı mıydı? Esra Erol muydu? Hangisiydi?
Kalktı o, o bitti o dönem bitti.
Ka- kalktı mı?
Artık kayıp teyze arıyorlar. İşte Atarlanıp evden kaçan yeğeni arıyorlar falan.
Evet.
Geç, onlar bitti. Şimdi ben sana soracak olursam, değiştin mi sence?
Evet.
Değiştiysen nasıl değiştin? Hangi konuda değiştin? Hani tamam, değişim konusunun kendisini başka bir podcast'te değerlendirelim ama sende ne gibi değişiklikler oldu?
Hı hı.
Gözle görülür olur, görülmeyen olur, kendinde fark ettiğin olur. Liseden bu yana mesela yirmi üç yaşına kadar ne ne oldu?
O kadar güzel bir soru ki aslında. Ee, çünkü hem düşünmeni sağlıyor hem de bir tık geçmişe gidiyorsun.
Hı hı. Bu arada gerçekten e, eğer ki telaşlı bir hayatın, yoğun bir hayatın varsa o yoğun hayatın içerisinde bu soruyu kendine sormak da bazen evet e, soramayabiliyorsun, vakit ayıramayabiliyorsun bu duruma.
Çok güzel, kesin. Hı hı.
İzleyen birileri de belki hani oturup bir ya değiştim mi ya? Son beş yılda neler oldu? beş yıl önce nelerden hoşlanıyordum, şimdi neyden hoşlanıyorum denilebilir, sorulabilir yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü hani bunu eee diyelim ki hani hayatında böyle son beş seneyi baz alalım mesela. Çok hayatı dolu dolu geçmiştir. Sağa sola gitmiştir, gezgindir.
Hı hı.
Ondan sonra çok aktivite yapıyordur dışarılarda. Hani bu adamın ya da bu kadının kendisine bu soruyu sorması lazım.
Evet.
Lan ben ne yaşıyorum? Doğru yolda mıyım acaba? Şeklinde sorular dönmesi lazım. Ben hani bu son beş sene içerisinde ne yaptım? Ve
Ne yaptım değil. Bence ne yaptım konusu bir tık daha psikolog işine dönüyor.
olabilir tabii.
Onu seans odasında tartışsınlar.
Evet.
Ama ben değiştim mi ya? Yani hani hoşlandığım konular değişti mi?
Değiştim mi?
Hala aynı mıyım?
Kesinlikle.
Aynı renklerden mi hoşlanıyorum? Tarzım aynı mı?
Hı hı.
Konuşmam aynı mı? Arkadaş çevrem aynı mı? Gitmek istediğim mesela daha önceden Paris'ti. Paris'e yoğun bir ilgim vardı. Artık ilgimi kaybettim Paris'e. Artık istediğim yer Belçika mesela atıyorum.
Evet.
Gibi hani bu tarz ufak te- tefek değişimleri sorgulamak bir tık daha basit. Diğeri bence bir tık daha yorucu olabilir ya da daha böyle derin konular olabilir.
Kesinlikle.
Hani kendini biraz daha böyle muhakeme ettiğin konular o biraz daha şey olabilir. Zor olabilir.
Çok doğru. Çok doğru. Biraz daha derin konular galiba.
Aynen. Kendini daha yargıladığın, ha, doğru yolda mıyım, yapabiliyor muyum falandan ziyade ne oldu ne bitti yani durum değerlendirmesi gibi.
Kesinlikle. Gibi. Gibi. Çok doğru.
Aynen.
Çok doğru.
Hani ona bir an yaratmış olalım.
Hı hı.
Denemek isteyen deneyebilir.
Tabii ki.
Denediğinde de şunu fark ediyorsun çünkü. Bir dakika ya. Hani mesela ne alaka? Mesela ne alaka diyorsun?
Mesela değil mi? Değil mi?
Evet gibi.
Em, çok güzel bir soru. Em, bu soru hani o kadar çok yorum var ki aslında bu soruya. Yani e, ben şöyle düşünüyorum. Kısa dönemli değişimlerde söz konusu, uzun dönemli değiş yani kalıcı değişimlerde söz konusu.
Sen de mi?
Ben de.
Wow, anlat bakalım biraz.
Ben şöyle düşünüyorum. Em, değişim iki çeşit değişim vardır. Hani bence tabii ki.
Hı hı.
Uzun vadeli bir değişim bir de kısa vadeli bir değişim.
Hı hı.
Em, değişimi ben açıkçası cesarete bağlıyorum biliyor musun? Kesinlikle cesarete bağlıyorum. Neden cesarete bağlıyorum? Teşekkür ederim. <laughs> Üçüncü tebriğim bugün. Gerçekten şu an güzel konulara değiniyoruz galiba. Doğru yoldayız. <laughs> Eee, cesarete bağlıyorum. Neden cesarete bağlıyorum? Eee, Bir değişime uğrayabilmek için o değişime cesaret edebilmen lazım.
Karşı koymamak lazım.
Mesela. Kesinlikle.
Konfor alanından çıkmak lazım.
Evet. Evet, çok doğru. Biz insanlar çünkü herkeste var bu. Önyargılı davranıyoruz bazı konularda.
Hı hı.
Ee, ve belki bu önyargıyı yapmasak o değişimi yapabileceğiz hayatımızda. Atıyorum mesela senin hayatından bir örnek vereceğim şimdi.
Hı hı.
Ee, sen geçenlerde mesela İngiltere'ye gittin.
Hı hı.
Öncesinden hani Londra hakkında ne düşünüyordun mesela?
Çok önyargılıydım.
Çok önyargılıyım değil mi?
Evet.
Ne yaptın? Cesaret ettin, o değişime e, o değişimi yaptın ve Londra'ya gittin. Şu an ne düşünüyorsun mesela?
Aa,
Aa, aa, kesinlikle.
çok müthiş şeyler düşünüyorum.
Çok hani bir anda negatiften pozitife doğru gitti değil mi düşüncen?
Evet, kesinlikle.
O skalan. Şimdi e, bu mesela sende kalıcı bir değişim yarattı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bundan sonra Londra hakkında o şekilde düşüneceksin. Ee, kısa vadeli değişimler de söz konusu tabii ki de. O da hani psikolojik olarak düşünüyorum ben onları. Mesela hani modun yoktur ya da ne bileyim biraz karamsarsındır. O sıralar işte ilişkin yoktur, ayrılmışsındır e, gibi konular da söz konusu olabilir.
Hmm. Hı hı.
O dönemlerde mesela ne yapabilirsin? Giyinişinden belli olur bu. Kısa bir siyah dönemin olabilir mesela.
Hmm.
O da kısa bir değişimdir, kısa bir dönemdir. Ondan sonra, sonra moddan çıkarsın. Tekrar mesela rengarenk giymeye başlarsın. Kırmızı, sarı vesaire falan. Cimbomluyum sonuna kadar. Ondan sonra o şekilde şey yapabilirsin yani. Bir değişim söz konusu olabilir diye düşünüyorum.
Çok mantıklı.
Evet. Yani.
Çok güzel bir yere değindin. Ee, kesinlikle. Bak mesela benle alakalı güzel bir noktaya değindin İngiltere konusunda.
Hı hı.
Benle alakalı ben daha öncesinde böyle kalabalık olmayı daha çok seven, işte arkadaş ortamlarım olsun, işte birden fazla arkadaşım olsun, kalabalık kalabalık sohbetler dönsün. Mesela ondan çok keyif alırdım. Son zamanlarda bir değişim bu. Yalnız olmaktan çok keyif alır oldum. Ama bu benim için tanıdık bir şey değil. Yalnız olmak. Benim alışık olduğum, tanıdık olduğum bir konu değil bu.
Okey. Hı hı.
Yeni yeni deneyimlemeye başladığım, yeni yeni işte keşfetmeye başladığım bir alana girmeye başladım. Yalnız, yalnız etkinlikler yapmak, yalnız seyahat etmek, ülkenin dışına çıkmak gibi.
Hı hı.
O yüzden e, şimdi bir değişim var. Yalnız yapmaktan keyif alıyorum.
Okey.
Ama bunu tamamıyla aksiyona dökmek gerçekten çok büyük bir cesaret işiydi. O da şu konuda şöyle. Şimdi düşünüyorsun hiç bilmediğim bir ülkeye gideceğim. İnternetim orada olacak mı? Çünkü buradan ayarlayıp gidiyorsun. Türk hattı bir tık daha sıkıntı. Hani Avrupa hattı olmasındansa.
Hı hı.
Oraya gittiğimde internetim olacak mı bilmiyorum. Ulaşımı bilmiyorum. Ee, nereden nereye binmem gerekiyor? Hostelime, otelime, işte Airbnb'ime nasıl varacağım bilmiyorum.
Doğru.
İnanılmaz böyle em, zorlandığım ve ya öf İngilizce kelime kullanmamak için var ya zorlanıyorum şu anda. Allah kahretsin. Challenge muhabbeti. İngiltere hakkında konuştuğum için bence biraz İngilizce kelimeler araya sıkıştırabilirim ve bu maruz olmaz diye düşünüyorum. Tamam, şimdi şöyle. Evet, tek başına seyahat etmek istiyorsun.
Hı hı.
Ama bunun zorlu olduğunun farkındasın. Daha öncesinde de çok fazla bir deneyimin yok bu konuda. İşte insanlarla iletişime geçebilecek miyim?
Hı hı.
Keza sosyal anksiyetesi olan bir insandım, dım diyorum.
Dım.
Oraya gittiğinde şimdi seni ne bekliyor bilmiyorsun. Buraya buradan gitmeden kafamda o kadar çok soru işareti var ki sana gerçekten yemin ederim ki sana temin ederim ki buradan gitmeden önce kafamda o kadar çok soru işareti vardı ki son dakikaya kadar ya acaba boş versem mi dediğim oldu.
Ciddi misin?
Evet. Sonra gerçekten o cesaret işi dediğimiz şunu söyledim.
Hı hı.
Yani ne olursa olsun ya tamam gideceğim. Gerekirse havalimanında kalayım. Gerekirse ulaşımımı sağlayamayayım. Ne olursa olsun ya dedim tamam boş ver.
Hı hı.
Yola koyuldum. Uçaktayım. Beş buçuk saat yolum var. İlk İskoçya'ya gittim çünkü. Beş buçuk saat yolum var. Uçakta böyleyim. Geri dönsem mi?
Uçaktayken.
Uçaktayken. Ne zaman ki piste indik yani o tekerler piste değdi ben ondan sonra tam dedim hani artık yapacak bir şey yok hani geldin okey geçti artık buranın pazarı artık İskoçya'dasın falan böyle.
Hı hı. Aynen öyle. Yani.
Bir rahatlama geldi zaten hani o telaş gereksiz bir telaşmış gereksiz anksiyetik hareketlermiş. Gittiğimde zaten ondan sonra insanlarla gayet iletişim kurabildiğini fark ediyorsun.
Hı hı.
Ulaşımı bulabildiğini fark ediyorsun. İnterneti halledemedim, halledemediğini fark ediyorsun. Cesaretle birlikte o benim için bir dönüm noktası oldu ya. Yani mesela İngilizcemin sandığım gibi olmadığını fark ettim.
Mesela.
İnsanlarla konuşabildiğimi fark ettim mesela.
Mesela. Hı hı.
Ee, ön yargılarımı kırdım oraya karşı ve oradan döndükten sonra bambaşka bir Melinda'ydım.
Hı hı.
Bak en önemlisi de bu.
Değil mi?
Oradan döndükten sonra bambaşka bir Melinda'ydım. Ya bu bir haftalık bir seyahatte bile böyle oluyorsa değişime uğradığın ve konfor alanından çıktığın, cesaret edebildiğin başka nice konularda daha neler neler olur artık sen düşün orasını.
Kesinlikle aslında o kadar güzel bir konu değindi ki yani, yani yaptığın böyle fiziki bir değişim yani bir yerden bir yere yaptığın o değişim ruhsal bir değişim olarak sana geri dönüt olarak sağlıyor.
Evet, kesinlikle.
Çok garip bir şey ya.
Kesinlikle.
Aa.
E, Deneyim dediğimiz işte bu.